Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kısaca sipariş vermek için ne yapmanız gerektiğini kısaca izah edeceğim. Ana sayfadan istediğiniz ürünü seçtiniz, fiyatını hesapladınız. Ana sayfadaki ürünlerin altındaki sipariş ver butonuna tıkladığınızda sizi bu sayfaya gönderecektir. Sipariş sayfasına ya da kendiniz tıklayarak girdiniz sipariş sayfasına. Sipariş sayfasında sipariş vermek için gereken kurallar, öneriler var. Burada bazı ön bilgiler var. Bilinmeyen bir şey değil aslında, bir hatırlatma tarzında bilgiler var. Yapmanız gereken şey kısaca şu. Bir adres bilgilerinizin bana ulaşması için şurada bakın açıkça kısaca yazılmış. Birinci işleminiz sipariş formunu dolduruyorsunuz. Arkasından da ödemeyi yapıyorsunuz. Ya da önce ödemeyi yapıp sonra sipariş formunu da doldurabilirsiniz. Bu ikisi arasındaki öncelik önemli değil. Önce hangisini yapalım hiç fark etmez. Sistemim şöyle. Ödemenizi görsem bile siparişi gönderemem. Neden? Sipariş formu, adres bilgileriniz gelmemiş. O yüzden hangisi önce gelirse gelsin. Yani ister ödemeyi önce yapın, ister formu önce doldurun. İkisi birbirini bekliyor. Ben onları eşleştiriyorum ve gerçek bir sipariş olduğunu teyit ettikten sonra da adresinize gönderiyorum. Peki form ve sipariş formu ve IBAN numarası, ödeme bilgileri nerede? Hemen aşağıda. Sipariş sayfasındayız şu anda. Hesap bilgilerim burada. Ali Çetin adına Halkbank IBAN numarası. Bu hesaba ödemenizi yaptınız ve diyelim ki arkasından da sipariş vermek için sipariş formunu tıkladınız. Buraya tıkladığınızda sizi böyle bir sayfaya atacaktır. Üstte ben ürünümüzün logosu var, yani görüntüsü var. Aşağıda alıcı kişinin adı soyadı, alacak kişinin, kargoyu teslim alacak kişinin adresi, kargoyu teslim alacak kişinin telefonu. Burada kargocular geldiğinde sizi arayacaktır. Sizi evde bulamazlarsa, adresinizde bulamazlarsa. O yüzden buraya alacak kişinin telefonunu yazmanızda fayda var. Telefon numarasını yazarken de sayılar arasında, rakamlar arasında boşluk bırakmadan yazmak gerekiyor. Banka ödemesindeki isminiz. Siz adınız Ayşe ama arkadaşınız Fatma Hanım'ın telefon bankacılığıyla, mobil bankacılığıyla ödeme yaptınız diyelim ki. Oraya şöyle yazıyorsunuz. Buraya para Fatma Hanım'ın adıyla yazıldı. Fakat telefon mobil bankacılıktaki açıklama kısmına Şöyle yazmanız gerekiyor. İşte Ayşe Yılmaz'ın çanta askısı bedeli ya da işte Ayşe Yılmaz adına bu parayı gönderdim tarzında bir şey yazmanız gerekiyor. O yüzden banka ödemesindeki isminizi buraya yazdığınızda eşleştirmek benim için zorluk çıkarmıyor. Yani gecikmeye, sıkıntıya sebep olmuyor. Siparişi alan, yazan kişi Ayşe Hanım ama diyelim ki eşinin adı Murat Bey. Buraya Murat Bey'in adını yazması gerekiyor. Yani banka hesabı kimin üzerine ise onun adını yazması gerekiyor. Bankaya ödediğiniz lira, ürününüzün bedeli kaç liraysa ve bankaya yani hesaba aktardığınız para kaç liraysa onu yazıyorsunuz. Aşağıda ürünlerin resimleri var. Hangisini beğendiyseniz, uygun gördüyseniz ve kaç tane alacaksanız onun fiyatını, sayısını yazıyorsunuz. Örneğin yaylı askıdan diyelim ki 20 tane istediniz. Buraya 20 yazmanız gerekiyor şu yanıt kısmına. Mesela bazen şöyle de oluyor. 20 tane yaylı askı, işte diyelim ki 10 tane de kanca almak istiyorsunuz. Buraya 20 yazarsınız. Kancanın altına da 10 yazarsınız. Bu şekilde iki siparişi bir pakette gelebilir. Yine kancanın plastik kaplaması olmayan bir modeli var biliyorsunuz. Bu da elbise askısı. Plastik kaplamalı elbise askısı. Plastik kaplaması olmayan elbise askısı. Bunları istemiyorsanız buraları boş bırakır geçersiniz. Ya da sıfır yazabilirsiniz ya da hiçbir şey yazmanıza gerek yok. <clears throat> Aşağı indiğinizde okulunuzun bulunduğu iliniz ve ilçeniz. Diyelim ki Ankara Yeni Mahalle yazabilirsiniz. Yani kendi ilçenizi yazıyorsunuz. Okulunuzun adı atıyorum Cumhuriyet İlkokulu yazdınız. Şurayı tıklıyorsunuz. Çocuklara uyarmak adına, onlara dikkatli kullanmaları adına tıklıyorsunuz. Ve satıcıya özel notunuz, uyarınız. Eğer bana özel bir uyarınız, bir hatırlatmanız varsa buraya bir cümle yazabilirsiniz. Yoksa buraya yazmanız zorunlu değil. Doldururken soruların yanında yıldızlar var. Bakın şu yıldızlar mutlaka bir şeyler yazmalısınız anlamına geliyor. Şimdi bir kısa bir sipariş verme uygulaması yapalım. Diyelim ki sipariş veren kişinin adı Ali Çetin ya da işte Ayşe Yılmaz, adınızı yazdınız. Kargo teslim adresiniz işte Cumhuriyet Mahallesi. Mahalleyi mutlaka yazın, kargocular önemsiyor çünkü. Cumhuriyet Mahallesi işte 78 nolu sokak falan. Ondan sonra bina numaranız, katınız, daireniz, iliniz ve ilçeniz. Buraya tam adres yazacaksınız. Bazı arkadaşlar buraya adresin bir bölümünü yazıyor. Aşağıya da il ve ilçesini yazıyor. Bu soruna sebep olabilir. Buraya tam adresinizi yani Mahalle, sokak, bina numarası, sokak numarası neyiniz varsa ve ilinizi ve ilçenizi, tam adresinizi yazıyorsunuz. Yazdık bir şeyler. Bunları ben sembolik olarak yazıyorum tabii ki. Telefon numarasını yazarken mesela 505 derken genelde bir alışkanlığımız var. Boşluk bıraktığımızda o size sorun çıkaracaktır. Boşluk bırakmadan yazınız. Bakın buraya açıklama yapmışım. Boşluk bırakmadan önce bir boşluklu yazalım. Bir sayı olmalı uyarısı çıktı. Şurayı boşluk olarak kabul etmiyor sistem. O yüzden ne yapacağız? Boşluk bırakmadan, bakın o boşluğu kaldırınca düzeldi diye numaranızı yazdınız. Banka ödemesindeki isminiz, eğer kendi adınıza alışveriş yapıp kendi hesabınızla ödeme yapıyorsanız kendi adınızı yazarsınız. Dediğim gibi eğer Ayşe Hanım alışveriş yapıyor ama eşi Mehmet Bey'in hesabından ödeme yapmışsa buraya Mehmet Yılmaz yazar. Siparişi veren Ayşe Yılmaz ama banka ödemesindeki isim Mehmet Yılmaz olacaktır. Ben orada banka ödemesini yaparken de açıklama kısmına Ayşe Yılmaz'ın çanta askısı bedeli gibi bir cümle yazarsanız eşleştirmek kolay oluyor. Yazdınız. Bankaya ödediğiniz lira, şuraya bir yanıt yazalım. Bankaya ödediğiniz lira atıyorum işte 35 lira olsun. Kaç tane istiyordunuz yaylı askı? 4 tane istiyorsunuz. Atıyorum. Şunlara istemiyorsunuz. Boş bırakıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Bakın bunlarda yıldız yok. Cevap illa bir cevap istemiyor. Boş bıraktık. Hangisini istiyorsak ona yazdık ve aşağı indik. Bulunduğunuz, okulunuzun bulunduğu il ve ilçeniz. Cevabınız nedir? İşte Ankara, Yeni Mahalle demiştik örneğin. Okulunuzun adı Cumhuriyet İlkokulu yazdık. Bakın yıldızlı bunlar. Bunları doldurmamız gerekiyor. Çocuklar uyaralım diye bir hatırlatma yapmışım. Tıkladınız. Satıcıya özel notunuz, uyarınız varsa işte bir şeyler yazmanız gerekebiliyor bazı arkadaşların. Yazarsınız. Yoksa bunda yıldız yok. Boş bırakabilirsiniz. Bitirdiniz. Adresinizi falan dikkatle kontrol edin. Hatalı ya da eksik olmasın. Mahalle, sokak, kapı numarası, apartman ismi, bina ismi neyse yazdınız. Kontrol ettiniz. Gönder dediğinizde sayfa yenileniyor ve size şöyle bir uyarı çıkıyor arkasından. Siparişinizi başarıyla kaydedildi. İlk fırsatta banka ödeme bilgileriniz de kontrol edilip siparişiniz gönderilecektir. Teşekkür ederiz. Bu sayfaya ulaştıysanız kaydınız doğrudur. Yani doğru oldu mu acaba deyip 3-5 kere doldurmanıza hiç gerek yok. Bu yazıyı gördüyseniz, bilgilerinizi de doğru yazmışsanız siparişiniz bana bilgileriniz, form bilgileriniz gelmiştir. Bu bana anında geliyor. Ödeme de zaten 5 dakika içerisinde hesaba aktarılıyor. Ben bu ikisini eşleştiriyorum. Sipariş formunu ve ödeme bilginizi eşleştiriyorum.
Şartlar tamamlanmışsa, ödeme yapılmış, form da gelmiş. O gün saat 2-3 civarına kadar gelen siparişleri aynı gün göndermeye özellikle gayret ediyorum. Ama 3'ten sonra gelen siparişleri paketlemek veya işte kargoya götürmek mümkün olamıyor. O yüzden bir sonraki güne kalması gerekiyor. Kargonun süresi de, yolculuk süresi de aşağı yukarı 3 gün. Ertesi gün alanlar bile var. Yani kargosunu bir gün sonra alanlar bile oluyor. Ama bazen de 4-5 güne sarkıyor. Eğer kargo gecikirse, 5 günü 6 günü bulur da hala size bir haber gelmezse kargo numaranızı, kargo takip numaranızı buradan şuradaki yurt içi kargo sorgulama sayfasına girerek şuraya o numaranızı yazar, gönderi kodunuzu yazar, sorgula derseniz kargonuzun nerede, hangi aşamada olduğuna dair size bilgi gelir. <coughs> Ben normalde yurt içi kargoyla gönderiyorum ve yurt içi kargoya da şu bildirimi sürekli yazıyorum kağıtların üzerine. Benim gönderilerimde mesajla karşıya bilgi verin diye. Ama görevliler, banka şube görevlileri yoğunluktan bazen unutabiliyorlar. Size sipariş formu SMS mesajıyla gelmesi gerekir. Gelmediyse, bir gecikme olduysa, 4. 5. gün baktınız gelmediyse beni arayın. Benim yurt içi sistemine, yurt içi kargo sistemine girme yetkim var. Ben girip şeyinizin, kargonuzun, paketinizin hangi ilde, hangi ilçede, hangi şubede olduğunu size bilgi verebiliyorum. O yüzden endişeniz olmasın. Bir de şey merak ediliyor, işte bu site güncel mi? Evet, bu site güncel. 6. yıldan beri ben arkadaşların ihtiyaçlarını yapmaya uğraşıyorum. Şu an mesela bu videoyu 2021 yılında çekiyorum. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece de elimden geldiği kadar uğraşacağım. Ve bu siteyi güncel, aktif tutmaya çalışıyorum. Yani yani ürünümüz gelir mi falan diye bir endişeniz olmasın. Ben şunu buraya yazmışım. Gerekirse 5 kere gönderir, bu ürünü size ulaştırırım. Çünkü sınıf anneleri, eminim, biliyorum, ben de öğretmenim çünkü. Bir sorumluluk alıyorlar. Sınıfın önü sıra para topluyorlar. İşte bu siparişlerle zaten yoruluyorlar, uğraşıyorlar. Bir de onların endişeli kalmasına kesinlikle gönlüm razı olmaz, vicdanım da kabul etmez. Gerekirse 3 kere 5 kere gönderir, o ürünü mutlaka size ulaştırırım. Ve paranız da ürünleriniz de garantide olduğundan emin olun. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Bir de şey var, köy olan arkadaşlar var. Köyden sipariş vermek isteyen arkadaşlar oluyor. Bulunduğunuz ile ya da ilçeye, bulunduğunuz ile ya da ilçeye ya da köye kargo servisi var mı diye bunun bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Bütün şehirlere var tabii ki, ilçelere de var ama bazı köylere, uzak kasabalara Yurt içi kargo ya da birçok kargo gitmiyor. Bir paket için adam 20-30 kilometre yol yapmak işine gelmiyor. O yüzden o durumda olan arkadaşlar şehir merkezine ya da ilçe merkezinden bir tanıdığının adresini yazarlar. Siparişlerini de şehre indiklerinde ya da ilçeye indiklerinde verdikleri adresten, tanıdıkları bakkaldan, dükkandan vesaire marketten şehre indiklerinde alabilirler. Bunun tek çaresi bu. Aksi halde sıkıntı çıkıyor. Gönderemiyorum. Paranız burada kalıyor. Geri size aktarmak zorunda kalıyorum. Sonuç olarak köyden ve ücra noktalardan sipariş vermek isteyen arkadaşlarımızın bu sorunu farkında olmalı ve buna uygun bir şekilde çözüm üretmesi lazım. Köye kargo var mı? Servis geliyor mu? Bu bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Yapacağınız işlemler bunlar. Bunları yaptıktan sonra bir sorun yoktur ve bilgileriniz de kaybolmaz. Ödemeniz de yerinde durur. Hiç merak etmeyin. Aynı gün ya da en geç ertesi gün paketinizi yurt içi kargo ile gönderirim. Gönderiyorum. 6. yıldan beri bu hizmeti yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok gibi. İyi günler diliyorum, başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum katkınız ve ilginiz için.